Castrol Yağ Efsanelerini sunar.
Sevgili seyirciler, yağ ne kadar kalınsa motoru o kadar iyi korur. Yağ parmaklarınızın arasına aldığınızda yapışkanlığını ve kalınlığını kontrol ederek yağın kalitesini anlayabilir misiniz? Bu haftaki konumuz bu ve yine Serdar Bostancı'ya bırakıyorum ben sözü. Önümüzde iki tane yağ var. Bu kaliteyi nereden anlayacağız?
Evet, yine çok klasik oldu ve hep aynı şeyi söylüyorum ama üretici firmanın bize verdiği değerlerden anlayacağız. Hele günümüzdeki teknolojinin bu kadar ilerlediği, mekanik aksamların içindeki boşlukların son derece azaldığı, özellikle motor yatakları, bilyalar, şanzıman yatakları, diferansiyel yatakları gibi aksamlardaki boşlukların son derece azaldığı günümüzde ince yağ yerine kalın yağ kullanmak gerçek bir cinayettir. Çünkü kalın yağın o boşluklara nüfuz edemeyeceği için, eski deyimle, yani içine giremeyeceği için yağlama kalitesi düşecektir. Metaller birbirine sürttüğü için çok daha fazla aşınma meydana gelecektir. Yani burada evet iki örnek yağımız var.
Yani şu an
Mesela o kalın bir yağ. Bakın damlamasını görüyorsunuz. Ne kadar aralıklarla, ne kadar geç periyotta damlıyor.
evet, bal kıvamına biraz yakın.
Dolayısıyla evet, bal kıvamına yakın. Ki bunlar birbirinden viskoziteleri çok çok da farklı yağlar değil.
Bir tane daha yağımız var.
Diğer yağa bakacak olursanız bakın ne kadar daha hızlı damlıyor. Gördüğünüz gibi ne kadar daha hızlı damlıyor. Neredeyse akıyor.
Bu da neredeyse zeytinyağına yakın.
Neredeyse akıyor. Evet, evet. Diğerine tekrar bakacak olursak bakın ne kadar daha geç damlıyor ve tabii ki bunun kalınlığı elle de hissediliyor.
Evet, elle de hissedilebiliyor bu.
Ama ne kadar elle hissedilirse edilsin, yağın bizim şu anda baktığımız kıvamıyla, kalınlığıyla, akışkanlığıyla gerçek viskozitesi birbiriyle doğru orantılı olmayabilir. Çünkü özellikle sentetik yağlarda, yani bizim eski senelerde, lafını kestim kusura bakma lafımı unutmayayım diye.
Hemen bir şey söyleyeyim mi? Yok.
Çünkü eski senelerde bizim 40 numara 50 numara dediğimiz gerçekten bal kıvamına yakın. Hatta bir şanzıman diferansiyel yağında 90 numara dediğimiz bal kıvamına yakın yağ bugün sentetik yağ olarak aldığınız zaman çok daha ince görüyorsunuz. Ama sonuçta bahsettiğimiz şey kalınlık değil. Yağın fiziksel olarak kalınlığı değil. Akışkanlığı ve aksamların çalışma esnasında yağ araya girdiği zaman birbirinden hücrelerinin kopmayıp aynı yağlama özelliğini, aynı film tabakasını teşkil etmeye devam etmesi. Yani elle gözle yağın kalınlığına bakılarak veyahut ya bu üretici bunu 40 numara yağa göre yapmış ama ben buna 50 koysam daha kalın yağ koysam bu iş daha olur, daha iyi olur diyerek yağ seçimi yapmak son derece yanlış ve son derece alaturka bir yöntemdir.
Koklayarak anlaşılmaz.
Hiç kimseye böyle bir seçim yapmasını kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmem. Herkes üreticinin önerdiği, el kitabında yazan değerleri karşılayacak yağları kullanmalıdır.
Daha önceki bölümlerde de sormuştum. Motor ömrü arttıkça, yani kilometresi arttıkça 100 bin, 150 bin geldikçe yağ kalınlaştırmak gerekmiyor. Çünkü siz daha önce de söylemiştiniz, ölçümler belli bir ömre kıyaslanarak yapılıyor diye.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu kalınlıktan bahsetmiştik. Eğer zaten kalın yağ iyi olsaydı, aklıma geldi hemen, o zaman gres yağı kullanmak en etkilisi olurdu.
Yani veyahut hiç kimse 0 numara, 10 numara, 15 numara, 20 numara yağlar üretmezdi ki çok eski senelerde ben hatırlıyorum 40-50 viskozite karşılayacak yağlar vardı.
En kalın.
Bunun sebebi neydi? Çünkü o günkü yağ teknolojisi sentetik yağlarda olmadığı için, mineral yağlarda olmadığı için, pardon, yalnızca mineral yağlarla, bazı yağlarla bu üretim yapıldığı için o geniş viskozite bandını karşılayabilecek kalitede yağ üretilemiyordu. Hatta değişken viskozite bile 70'li 80'li yılların sonlarında ortaya çıktı. Ben yaştakiler gayet iyi hatırlar. Eskiden benzin istasyonlarına gittiğimiz zaman 10 numara, 20 numara, 30 numara, 40 numara gibi yağlar vardı. Ancak motorunuza 30 numara veya 40 numara gibi yağlar koyabiliyordunuz. Bugünkü teknolojinin ilerlemesiyle değişken viskozite endeksi, yani bir 10-60 yağ dediğiniz zaman ki artık bugünkü teknolojideki en ileri yağlar diyebileceğiniz bu yağ 10 numara yağın özelliklerini karşılarken 60 numara, eski deyimle numara diyorum, 10 numara yağın özelliklerini karşılarken 60 numara yağın da özelliklerini kendi bünyesinde barındırıyor.
Yani sonuç olarak özetleyeyim ben hemen. Yağ, yeni bir yağ elinize aldığınız zaman akışkanlığı ya da kalınlığı, hissettiğiniz kalınlığı aracınıza uygun olup olmamasını, daha iyi ya da daha kötü koruyup korumadığını size anlatmaz. Tekrar altını çiziyoruz. Aracınızı üreten firmanın size önermiş olduğu yağ birimleri, hangi yağ kullanıyorsanız tabii ki fren hidroliğinde farklı yağlar kullanılıyor, motor yağı farklı, diferansiyel yağ farklı, otomatik şanzıman yağı farklı. Buralar için uygun olan yağları ve uygun değerleri kullanmanızda fayda var. Belli bir kilometreye ulaşsanız bile bu rakamları değiştirmemenizi öneriyoruz. Ve bu haftada yağ efsanelerinin sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda tekrar birlikte olacağız. Serdar Bostancı ile birlikte bu haftalıkta yağ efsanelerinden size hoşça kalın diyoruz.
Castrol Yağ Efsanelerini sundu.